Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Ee, yine mutsuzum çünkü bir gerizekalı e, size yani o salak salak yorumlar yapan bir tane bebek var ya, o işte. Ee, videomu dondurmuş arkadaşlar. Ne istiyor benden anlamıyorum. Ee, bu videoyu izleyemiyorsunuz eğer yine o gerizekalı bebek yapmıştır. Dondurmuştur yine videomu eğer izleyemiyorsunuz bu videoyu. Çok özür dilerim o gerizekalı yerine. Ee, gerçekten çok mutsuzum arkadaşlar. Salak sürekli yorumlar yapıyor. Bebek diyor bana. Kendisi bebek ama bunu bilmiyor salak. Yani daha yeni öğrenmiş herhalde. Ben söyledim diye öğreniyor gerizekalı. Zaten beni şu anda tanımıyor. Eğer şu anda karşımda olsaydı onun ağzını burnunu kırmak isterdim ama daha kötü sözler de söyleyebilirim ama yani söylemiyorum çünkü bebek yani. Ağlar şimdi biraz da ondan söylemiyorum. Ayrıca Allah onun belasını versin, Allah'ından bulsun inşallah o gerizekalı bebek. Neyse arkadaşlar, konumuza dönelim. O sürekli videolarımı donduruyor, salak salak yorumlar yapıyor. Sümeyye'nin kanalına dislike atabilirsiniz arkadaşlar. Kuzenlerin kanalına da dislike atabilirsiniz. Salaklar zaten. Salak salak Brawl Stars videoları çekiyorlar gerizekalılar. Baktım ben onların hepsine dislike attım. Yorum da yap yaptım ayrıca. Salaklar. E, kendileri bebek. Bunu da bilmiyorlar tabii gerizekalılar. Neyse arkadaşlar. Benim videom bu kadardı. Sinirden bu kadar konuştum yani üzgünüm. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like butonuna basmayı, kanalıma hala abone değilsiniz abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. O bebek için de siz yani yorumlara konuşun arkadaşlar. O bebek için, yani gerizekalı için. Hani hakkını, hakkımı savunun arkadaşlar. Beni savunun lütfen. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın. Bu arada e, yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında? E, şuradan sesleniyorum o bebeğe de. Gerizekalı sen bebeksin, boş yapma. E, görüşürüz.